Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle cumartesi güzel bir video yapacağız derken cumartesi oldu bile gösteriyor yukarıda. Arkadaşlar bu arada Ela yanımda yok. Dünkü video yapmıştım. Onu da bugün koymak istiyordum. Hadi Roblox'umuza girelim. Hangi oyun? Buydu. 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 Arkadaşlar. Yani böyle bir parkur ama seviyorum bu oyunu da. Ama en arkadan başladık. <clears throat> O düşen giden merdivenler değil mi arkadaşlar? Bazılarında gitmiyor, bazılarında. Ananastan mı? Donat ne alaka? Günahtır, siz niye böyle parkurlar yapıyorsunuz? Donat falan. Hadi hadi hadi. Ama <coughs> Galatasaray arkadaşlar. Lan benim saçımın rengi niye değişmiş? Arkadaşlar hani ben Roblox'ta karakterimi sizlerle Shorts'ta karakterimizi değiştirdik ya sizlerle birlikte. Bir tane siyah saç alacaktık. O bana olmadı. Ben beğenmedim diye bu mor saçı da Shorts'a koydum. Taktik yapıyorum arkadaşlar. Bu diğer parkurda var zaten. Arkadaşlar böyle yani ben uzaktayım da yani evimdeyim ama uzak yerde oturuyorum şu an ama oturma odasında. Siz yolun sesini duyuyor musunuz? Ben duyuyorum da ama uzak yerde oturuyorum. Checkpoint'imizi aldık. Arkadaşlar şey parkur. Şu an biz 21 parkurdayız. 36'da yok. 60'da yine kapatalım. Aynı o öbürkü parkur gibi. Bu da 60'da kapatalım. Ya. Hep ölüyorum sürekli. Bak ben bunu sucuk ve sosise benzettim. Bunlara hiç benzetemedim. Çünkü bunlar renkli de bu oyunda rengarenk. Wow, wow. Oh shit, look.
Hadi gidiyoruz. Aç kapıyı gardiyan. Öyle bir video yapmıştım dün. My name is Freddy bro. My name is Freddy bro. Arkadaşlar bu video biterse Ela'nın ismini koyacağız ama Ela yanımızda yok. Arkadaşlar. Ama biz devam edelim. Biz devam ediyoruz. Lan bu nasıl bir şey? Ben bunu ilk defa görüyorum arkadaşlar. Ama şişko Baldi. Ben bunu hiç görmemiştim. Arkadaşlar bugün ikinci videomuz Ela ile çekili. Hayır. İkinci videomuzu Ela ile birlikte çekmiştik, bir müzik videosunu. Onu da bugün koymak istiyorum. İkinci videoyu. Üçüncü videoda da Brawl Stars'ın part 4'ünü çekeceğim. Shorts'tan oldu gibi. Ve dördüncü videomuzda da Ela ile birlikte çekeceğiz. Arkadaşlar bir düşmüştüm. Bak buranın içinden düşmüştüm. Ama Robux şey geldi. Robux gelmedi tabii ki de. Sayı gelmedi. Karşıma böyle Robux vermem için bir şey geldi. Ama vermek zorunda değilim. Hayır'a bastım çünkü. Şişko Baldi tuvalette. Kel kafa kel kafa kel kafa. Şişko bal. Sıçtım mı lan bal? Tuvalet. Vırrrr, bok. Uuu. Gidişte sonunda alacağım bugün altında. Arkadaşlar benim eskiden ikinci kanalım vardı tabletimden ama artık tabletimden yapmıyorum. Ama tabletimden birazcık yaptım. 8 mi 7 miydi, kaç videom vardı. Onu biraz sonra göstereceğim. Böyle gitarlı fotoğraf. Hani var ya Brookhaven'de bir hapisteyim aç kapıyı falan diyordu. Orada bir gitar yorum atmış. O da benim eski kanalımdı. Ben yani yorum attım eski kanalımdan. O eski kanalıma tıklayıp bakabilirsiniz.
Ya sen nasıl bir bal... Bu Baldi değil. Bu kim? Lan oğlum senin ben... Bebek kanı. İsrail'in malı. Şaka. Hamburger canım çekiyor arkadaşlar. Ama McDonald's'a gitmemiz yasak. Çünkü İsrail'in malı yüzünden. Ama arkadaşlar çiğ köfte yiyebiliriz. Ama bir yer daha hamburgerci var ama çok uzak. Ama oradaki hamburgeri yiyebiliriz. O da Almanya'da. Yani Avrupa Almanya'sında. Ya oğlum beni niye öldürüyorsunuz? Siz nasıl bir boksunuz? Baldi'nin poposunun içinde miyiz böyle tuvalet kağıdını nasıl götüne soktun? Lan her şeyi sokuyor, ben bunun götünün içine. Arkadaşlar yanlışlıkla oyundan çıktım. Oyundan çıktıysam da 10'da videomuzu kapatalım. 10 level'e gitmemiz lazım. Şu an 4 level'deyiz. Yanlışlıkla bir oyundan çıktım. Aslında reset karakter yapacaktım. Arkadaşlar ortada reset karakter. Yani böyle ölüyorsun. 7'deyiz. 7 level. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olun, like atın, bildirimleri açın, yorum atın. Her şeyi yapın, sizden bekliyorum. 10'dayız ve ben bu mavide kapatacağım. Çok en sevdiğim mavi renk. Görüşürüz. Bay bay. Abone edin. Görüşürüz. Yani en son her şeyi demiştim. Aboneyi de bir kere demek istedim. Ve bay.